Hoş geldin, iyi akşamlar. Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca küfür etmiyoruz. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Buyurun. Buyursunlar, buyurun.
Ayıptır ya. Buyur ediler bir de para istiyorlar ya. O zaman buyur etmeyin canım, ayıptır ya.
Atlanıp atları atlıya atlıya atları dört nala çaptıra çaptıra batıdan doğuya doğudan batıya takkırı dukkuru çaptırı çupturu çapa çapa geldik biz.
Nereye geliyor? Nere nere? Bir sen akıllısın geri zekalı ya. Bir dakika bekler misin? Bir dakika. Geç.
Seni yeneceğim İstanbul.
Beni yendin İstanbul.
Samimi soruyorum, ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne?
Yiyip içip yatma.
Çekil! Önümden çekil lan! Kırıldı lan.
Al yarim bu sana.
Aşkım bu da sana.
Abi burada adamları yatırmışlar ya.
Aman güzel yavaş yürü, yoldaki taşa değersin.
Sana kardeş.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Aha kafası yarıldı.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor lan?